Efendim bir buçuk milyondan fazla E Y T'liler kritik virajda, ancak o kritik virajdaki sürecin uzaması milyonları tedirgin ediyor. Aralık ayında gelmesi beklenen E Y T düzenlemesinin bir türlü meclise gelmemesi tepki çekiyor. Ocak ayına sarkacağı iddialarına Çalışma Bakanı'ndan cevap geldi.
E Y T ile ilgili çalışmayı da tüm paydaşların görüşlerini dikkate alarak dikkatli bir şekilde yürütüyoruz.
Milyonlarca kişi emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini bekliyor. Ancak E Y T'liler kritik virajı bir türlü geçemiyor.
Henüz bizde dijital ortamda bu kayıt sistemleri yok. Bunların büyük bir çoğunluğu iş değiştirmiş, evrakları kaybolmuş veya evrakları bulunamıyor. Biz bütün bunları organize etmeye çalışıyoruz.
Veriler yok, çalışmanın sonuna geldik. Aralık ayında meclise gelecek. Üst üste gelen açıklamalardan sonra Aralık ayının ortasına gelindi ancak düzenleme bir türlü meclise gelmedi.
Çalışmanın detayları Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından zamanı gelince elbette ki kamuoyuyla açıklanacaktır.
Ki ben bu ayın sonuna kadar meclise getireceğimi söylemiştim. İnşallah sözümü tutarım, Ocak ayına sarkmaz.
Aylardır üzerinde çalışıldığı söylenen E Y T ile ilgili ilerleme kaydedilemedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlıkları arasında kaynak üzerinde uzlaşma gerçekleşmediği ve iki bin yirmi üç bütçe takvimi dolayısıyla E Y T'nin Ocak ayına sarkabileceği iddia edildi.
Emeklilikte yaşa bekleyen, yaşı bekleyen insanların sayısını tahmin edebilir misiniz? O şartları dolduran yaklaşık bir buçuk milyon insan var.
Fakat Çalışma Bakanı Bilgin'den bu iddia için yeni bir açıklama geldi.
Aralık ayının sonuna kadar çalışmayı bitirip meclise götürürüz diye umuyorum. Çünkü çok hızlı çalışıyoruz.
Hazine ve Maliye Bakanı'nın bütçe görüşmeleri öncesi gazetecinin E Y T ile ilgili sorusuna verdiği cevapsa muhalefetin de tepkisini çekti.
E Y T? E Y T mi? Pardon.
Türkiye'nin bu haliyle siz dalga geçiyorsunuz. E Y T'lilerle ilgili ne o E Y T ne diyorsunuz? Bir gün E Y T'liler de size diyecek ki ne o Nebati kim diyecekler.
Espri kabiliyeti gerçekten meşhur biliyorsunuz ve tek rakibi Cem Yılmaz olduğunu düşünüyorum. Ama bugün bir espri yaptı ama kimse gülmedi. Hiç kimse gülmedi. E Y T mi? O ne deyip kıkırdadı.
E Y T'nin takvimi tam olarak netleşmemiş olsa da Ankara'da staj sigortaları mağdurları eylem yaptı. Stajyer ve çıraklık okuluna gidenlerin sadece iş kazası ve meslek hastalıklarını kapsayan kısa süreli sigorta primlerinin yatırıldığını belirten vatandaşlar, E Y T kapsamında yer almak için seslerini duyurmaya çalıştılar. E Y T'de sürecin uzaması her kesimi tedirgin ediyor.
En azından bir şöyle başınızla ya rakamlar, doğru rakamlar, bunlar şeffaf rakamlar. Şöyle bir iyi bir bakış beklerim açıkçası.